Sevgili çocuklar, bu haftaki hayat bilgisi dersimizde sağlıklı hayat ünitesine geçtik. Sağlıklı olmak için neler yapmalıyız? Bunu dört ana başlıkta topladık. Şimdi birlikte bu konularda neler konuştuk bir hatırlayalım. İlk olarak dengeli ve düzenli beslenmekten bahsettik. Biliyorsunuz ki çocuklar, her şey sağlıklı bir hayatla başlar. Sağlıklı bir yaşam için önce sağlıklı beslenmek gerekir. Aşırı yağlı ve tuzlu yemekler yememeliyiz mesela. En önemli öğün olan kahvaltıyı mutlaka yapmalıyız. Gün içinde bolca meyve ve sebze tüketmeliyiz. Ve yine bizim için çok önemli olan suyu mutlaka içmeli ve siz çocuklar için, çocuklar bunu bir ölçü olarak e, hatırlatmak gerekirse en az sekiz bardak su içmelisiniz ya da iki litre su içmelisiniz çocuklar. Yediğimiz yiyeceklerin besleyici olması gerekir. Bizim için sağlıklı beslenmenin en doğru yolu düzenli olarak evde annemizin yaptığı yemekleri yemektir çocuklar. Dışarıdan satılan yiyecekleri elimizden geldiğince az tüketmeliyiz, sağlığımızı korumak istiyoruz. İkinci madde neydi? Kişisel temizliğimize dikkat etmeliyiz. Kişisel temizliğimizde sağlıklı büyümenin bir koşulu çocuklar. Bunun için el temizliğimize, yüz ve saç temizliğimize, banyo yapmaya ve diş temizliğimize özen göstermeliyiz. Ağız sağlığımız için dişlerimizi mutlaka düzenli olarak fırçalamalıyız. Çok miktarda eğer şekerleme, çikolata gibi sağlıksız yiyecekler tüketiyorsak diş sağlığımız da bozulabilir. Bunu da unutmayalım çocuklar. Dişlerimizin Dişlerimiz çürüdüğünde ve çürümeden önce de diş doktoruna git, düzenli olarak gitmemiz de diş sağlığımız için yine çok önemli çocuklar. Üçüncü maddemiz de spor yapmakta çocuklar. Gün içinde korona sebebiyle zaten o kadar çok evdeyiz ki gün içinde hareketsiz kalmak da sağlığımızın bir numaralı düşmanı bence. Gün boyu televizyon karşısında oturmak, saatlerce bilgisayar başında olmak çocuklar kemiklerimizde eğrilik, ağrı gibi kötü şeylere sebep olabilir. Spor çok kendimizi iyi hissetmemizi ve bedenimizin sağlığını korumamız için de bizim için çok önemli bence. Düzenli olarak yürüyüş yapmak, yüzmek, basketbol, futbol, voleybol gibi süper sporlar size de çok iyi gelecektir bence. Diğer bir maddemiz de düzenli olarak uyumaktı. Ee, çocuklar sizin için en az sekiz saat, en fazla on bir saat uyumak sağlığınız için gerekli ve sağlıklı büyümek için de bol bol uyumanız gerekiyor. Düzensiz uyku ve uykusuzluk da bedenimize zarar veriyor çocuklar. Bunlar dışında mevsimine göre giyinmek de çok önemli. Kışın sıcak tutan yünlü kıyafetler giymek, yazın terletmeyen pamuklu kıyafetler giymek e, sağlığımızı korumamıza yardımcı olacaktır. Neden? Kışın ince kıyafetler giyersek üşürüz. Yazın da kalın kıyafetler giyip terler, yine hasta olabiliriz. Bu sebepten dolayı mevsimine göre giyinmek de bizim için çok önemli. Tüm bunları hayatımızda uyguladığımızda çocuklar hastalıklardan korunup sağlıkla büyüyebiliriz.